Hayat enerji üzerine kurulmuş arkadaşlar. Ee, din demiyorum. O ayrı bir kavram, o ayrı bir konu. Ee, burada konuşulacak mecra değil burası benim için. En azından benim e, adıma öyle konuşuyorum. İnanç. İnanç çok çılgın bir güç. Yani o kadar mükemmel bir sistematiğin içerisinde yaratılmış durumdayız ki. İnancınla, güzel enerjinle ve tabii ki hedeflerin, hayallerin, dertlerin, sıkıntıların, çıkmazların, yokuşların, karanlıkların, e, kışlarının ağırlığı kadar sabır ve gayretin sonucunda bütün her şey, bütün kaderimizin tamamı bizim elimize bırakılmış. Kader konusuna pek fazla girmek istemiyorum. Sadece bunu bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten kader bizim tamamıyla gayretimize bağlı kılınmış bir olgu. O yüzden biliyorum çok fazla umutsuzluğun var, çıkmazın var. Kendinle, dünyayla kavgaların var. Gönül, ömür ağırlıkların var. Kışların sert geçiyor. Gecelerin uzun ve karanlık geçiyor. Yokuşların çok dik. Biliyorum arkadaşım, nereden biliyorsun dersen herkesin kendi gönül ve ömür kapasitesine göre sıkıntıları, dertleri, imtihanları var çünkü. Neyse, konumuz şu. Enerji, inanç. Sana yemin ediyorum bütün umutsuzluklarını, bütün yokluklarını, bütün sözde yokluklarını pardon, ee, bir kenara koyup e, umut edeceğin en az bir şey bulursan kendindeki yüzde bir milyon vardır. E, olmama ihtimali yok. Olmasa hayat olmaz zaten. Ben en umutsuz olduğum zamanlarda çok fazla oluyor benim hayatımdaki e, hayatımda yani çünkü çok böyle marjinal bir hayat yaşıyorum. E, çok böyle e, standardı olmayan bir hayat yaşadığımdan dolayı e, deneyimlenmiş e, şeyleri kullanamıyorum ve çoğu şeyi tek başıma kendim deneyimlemek zorunda kalıyorum. E, yaşadığım yeni hayatımla alakalı olarak dağ hayatı, işte çiftlik hayatı vesaire vesaire. Ondan dolayı e, bir saniye şu virajı dola döneyim bir. Kazasız belasız. Kendimden biliyorum arkadaşlar. En çıkmaz olduğum zamanlarda bile, en boğulduğum, artık nefessiz kaldığım, kimseye hiçbir şey anlatamadığım, e, kimsenin anlatsam bile çaresini bulamayacağı sıkıntılarıma maruz kaldığımda hiçbir şey yoksa göğe bakıyorum. Saçma gelmesin sana sakın.
Gökyüzüne bakmak, denize bakmak, katranları, çamları izlemek efsane bir umut verir insana, içini açar. Ki bunun dışında daha böyle somut bir sürü şey var umut edeceğimiz. Yaşıyoruz hala, nefes alıyoruz, sağlığımız yerinde, karnımız bir şekilde doyuyor. Hangimiz ciddi manada üç gün boyunca aç yattık ki yani? E bazen e, canımızın çektiği şeyler oluyor tabii ki. E, ben dağın tepesinde bulunduğum zamanlarda e, işte arkadaşlar, eş dostlar pasta börek paylaşıyor. Bunları saymıyoruz tabii yani. Sağ olsun geliyorum Mersin'de eşim yapmış oluyor, yiyoruz. E, ama demem o ki ömrünün, gönlünün kıymetini bil. Bir daha dünyaya gelmeyeceksin. Dene, çık yola, sakın evde kalma. Sakın sabit kalma, sakın durma. Çünkü durar, durursan için ölmeye başlar. İçin öldükçe aklın, fikrin, gönlün ölmeye başlar. Yavaş yavaş bu ölümlerin tamamı ömrüne sirayet eder. O yüzden durmanı asla tavsiye etmiyorum arkadaşım. Bütün dertlerine ve sıkıntılarına rağmen benim bilmediğim, hadi canım Çağrı sen ne biliyorsun ki konuşuyorsun böyle rahat rahat dediklerine rağmen e, hayatta mutlu olma, umutlu olma, enerjik olma, e, mutlu olma, e, daha güzel şeylerin hepsi sayabilirsin ya, aklıma gelmiyor. İhtimalimiz var. Bu ihtimali canlandırmak da senin gönlünde ve aklında bitiyor arkadaşım. Gönlünde ve aklında bitiyor. İnanacaksın. Her şeyin güzel olduğuna inandığın kadar ve tabii bunun paralelinde birazcık sabır ve gayret ettiğin kadar her şey güzel olacak. Bir de tabii şey var. Her şeyin güzel olması her zaman bizim standartlarımıza göre olmuyor. Bazen bizim için güzel olduğunu düşündüğümüz şeyler e, pek de güzel olmayabiliyor. Bir şey elde edip çok fazla mutlu olmayı varsaydık, varsaydığımız zaman e, elde etmemize rağmen e, çoğu zaman hatta sükût hayale uğratıyor bizleri. E, dolayısıyla eğer bir e, şey olmuyorsa e, emin ol olmaması daha iyi olduğu içindir. Ya da geç oluyorsa emin ol geç olması daha iyi olduğu içindir. Ya da bir şey ısrarla olmaya devam ediyorsa yine emin ol o şey olmaya devam etmesi gerektiği için o şekilde oluyordur. Çünkü bizi bizden daha çok düşünen bir e, makam var. Her yerde, gönlümüzde, şah damarımızın daha yakınlarında yani. O yüzden e, biraz rahat olmak gerekiyor bu konuda. Şu anda bütün sıkıntılarına rağmen, dertlerine rağmen ben bunu konuşuyorum. Ee, senin en büyük dertlerini bilmiyor olmama rağmen rahat rahat bunu konuşabiliyorum. Çünkü ölümden daha büyük bir dert olduğunu sanmıyorum. Dertlerin nirvanası ölüm. Ee, Bazısı için e, Allah'tan başkasına muhtaciyet ama biz genel olarak konuşalım. E, ölüm olsun dertlerin en büyüğü. O yüzden arkadaşım e, rahat rahat konuşabiliyorum. Ölüme bile, ölümü bile güzelleştiren bir e, sistematik bu. Ne olur inan, ne olur hareket et. Bak dünya bile dönerek hayatta kalıyor. Dursa hayatta kalamayacak. İnsanoğlu herhangi bir canlı e, durarak hayatına idame ettiremiyor ne yazık ki. Adım at. Başarısız dahi olsan, rezil dahi olsan, ki sanmıyorum böyle bir şey olacağını. Ne olur adım at. Çünkü gerçekten hayat çok kısa ve hayat gerçekten adım atmaya e, değer bir maraton. Değer bir maraton. Hep bir resim vardır. İşte Instagram'da, Facebook'ta. E, bu arada rastgele konuşuyorum. Kopukluk olursa affola diyelim. E, araba kullanıyorum çünkü aynı zamanda biraz tehlikeli bir iş gibi yapıyorum ama dağ yolundayım. Trafik yok neredeyse, o yüzden rahat konuşabiliyorum. Hani bir adam e, şey yapıyor, böyle işte yer altında bir hazine kazıyor, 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 kazıyor. Artık o kadar fazla yoruluyor ki o hazinelere iki santime kala, beş metre kala, bir metre kala neyse artık e, hop vazgeçiyor. Halbuki biraz daha sabretse kavuşacak. E, nereye kadar kardeşim sabredeceğim demeyeceksin. Bu enerjide olmayacaksın. Tamam mı arkadaşım? Benim ister Allah de, ister Rabbim de, ister evrende, kuantumda, enerji kanunları yasası de, de oğlu de yani her şey diyebilirsin. E, çünkü evren katiyeten senin e, kötü olmanı istemez. Çünkü senin pozitif enerjinle her şey güzelleşiyor. Yani sen kötü ol diye sana bir şey bahşedilmez yani. Sen keşfet diye bahşedilir, kendine gel diye bahşedilir. Doğru istikamete yönlen diye gelir bazı şeyler. Farkına var diye gelir, vazgeç diye gelir, vazgeçme diye gelebilir bazen. Ama asla senin kötülüğüne gelmez. O yüzden bırak şu umutsuzluğu, bırak şu gelecek kaygısını ve korkusunu. Yemin ediyorum değmiyor gelecek, korkulacak bir şey değil arkadaşlar. Şunu düşüneceksin. Yani en kötü ihtimalle ne olabilir? Ben hep bunu derim. Kaybederim. Daha kötü bir ihtimal olmaz. Peki bu kayıp bana ne verebilir? Neler verebilir? Şimdi bakıyorsun büyük alimlere, büyük bilim ve ilim adamlarına, hepsi defalarca ağır imtihanlardan geçmiş ya da başarısız olmuş. Büyük şairlere bak, büyük aşk acıları ancak büyük şairleri ortaya çıkarmıştır. Ya da o doksanlardaki, seksenlerdeki güzel şarkılara bak. Güzel o Sezen Aksu'ya bak mesela. Şebnem Ferah'a bak mesela. Erdem Ergün'e bak mesela. Yani bu, bu adamların, bu insanların hepsi Yoğun imtihanlardan geçmiş, yoğun acılarla yoğrulmuş insanlardır. Ancak dert insanı herkesleşmekten kurtarır ve üretmeye sevk eder. Ee, farklı yollara, farklı mecralara iter. Aksi halde herkesin okuduğu gazeteleri okuyup, herkesin izlediği dizileri, filmleri, haberleri izleyerek, D N R'daki ilk on sıradaki kitapları okuyarak herhangi bir fark yaratılamaz. Ha ben fark yaratmak istemiyorum, düz yaşayıp ölmek istiyorum diyorsan e, bizim e, kulvarımızın dışındasın arkadaşım. Seninle fazla, sana ne söyleyebilirim bilmiyorum ama yemin ediyorum değiyor. Yaşamak her şeye rağmen güzel şey. Sanmayın ki ben şu anda bu kadar enerji, enerjik ve e, pozitif konuşuyorum diye hayatımdaki her şey mükemmel gidiyor. Sana yemin ediyorum saysam hadi lan dersin. Artık bundan sonrasını sallıyorsun dersin. Sana yemin ederim herkesin kendi gönlüne göre, aramızda kalsın o. Herkesin kendi gönlüne göre çok ağır imtihanları var. Çok tebessüm eden, çok mutluymuş gibi gözüken o Instagram'daki lise arkadaşının çok ağır imtihanları var. Üst komşunun karısının da ağır imtihanları var. Hiç kimsenin iş hayatı senin sandığın kadar mükemmel değil. Hiç kimsenin aile hayatı senin sandığın kadar toz pembe değil. Hiç kimsenin sıhhati senin gördüğün gibi değil. Yani e, o yüzden başkalarıyla kendini kıyaslayarak kendini e, böyle enerjini düşürme sakın. Sen senden mesulsün. Sen sevdiğin üç beş tane gönülden mesulsün. Etrafındaki senin sevenlerden mesulsün. Ama bu mesuliyet onların e, pozitifliklerini ya da negatifliklerini kendine e, kıyas yaparak enerjini alçaltmak ya da yükseltmek için değil. Ders çıkartman içindir en kötü ihtimalle yani. Konudan konuya geçtik yine. Diyeceğim o ki arkadaşım, belki beşinci defa söylüyorum. Sana yemin ediyorum. Kaderin senin gayretine bağlı kalınmış, kılınmış, kalınmış. Yanlış konuştuk. Kaderin senin gayretine, inancına, sabrına bağlı kılınmış. Yemin ediyorum her şeyi değiştirme gücün var. Sadece yola çıkman gerekiyor. Ne olur artık adım at. Adım atman gereken şeyi benden, kendinden bile daha iyi biliyorsun. Herkesten daha iyi biliyorsun. O vicdanın içinde var ne yapman gereken, yapman gerekenlerin listesi. Ne olur korkma. Çünkü gerçekten e, dünyada korkulacak hiçbir yokluk çeşidi yok. Daha önce söylemiştim. Ben zaman demiştim ki Rabbime, inançlı olmaya çalışan bir adamım çünkü. Onunla irtibat halinde kalmaya çalışıyorum. E, üslubunca, e, olması gerektiğince. Dedim ki Rabbim dedim ne olur Yalnızca senden korkayım. Allah'tan korkmakla Allah'ı çok sevmek arasında çok e, benzerlikler vardır. Korkmak değil yani bu korkmaktan kastım. Hani sevmek denilebilir eş anlamlısı olarak. Zıt anlamlı gözükse de bazı e, manasal durumlarda e, eş anlamlar değil de zıt anlamlar birbirine yakındır. Dedim ki Rabbim ne olur yalnız senden korkayım. Sen de bu hayatta başka bir şeyin varlığından, yokluğundan, azlığından, çokluğundan, gitmesinden, gelmesinden korkmama izin verme ne olur. Samimi bir şekilde bunu yaptığında sana yemin ediyorum Allah senin herhangi bir adımı atmaktan, herhangi bir mecradan, köpekten, eşekten, yılandan, fareden, artık insandan, yokluktan, yalnızlıktan, ondan sonra başka ne var? Fakirlikten, hastalıktan ve dahi ölümden korkmana izin vermiyor. Düşünsene yahu, korkusuz yaşıyorsun. Korkusuzsun. Korkusuzca adım atıyorsun. Diyorlar ki sen kime güveniyorsun ulan? Bu ne özgüven dediklerinde dedim ya hani ben inançlı bir insan olmaya çalışıyorum. Ben kendime güvenmiyorum diyorum. Rabbime güveniyorum. Şimdi sistem çok basit ve efsane. Şu duayı edelim, sonra muhabbeti sona erdirelim. Çünkü biraz sonra trafiğin yoğun olduğu yere çıkacağım. Emniyetsiz olur diye. Rabbim ne olur korkusuzca adım atacak kadar akıl, gönül ve teslim olmayı nasip et bizlere diyelim. Korkusuzca sevecek kadar, korkusuzca gidecek kadar, korkusuzca artık yapmayı isteyip de korktuğun ne varsa, tabii ki niyetin hayır olması lazım burada. Yani kalkıp da gayri ahlaki, gayri gönlü diyelim. Yani gönüle uymayan e, mevzularda tabii ki böyle bir e, sistematik yok. Hani geçenlerde de böyle bir şey söylemiştim. E, bir şey, samimi bir arkadaşımız, sübyan bir arkadaşımız farklı komik, mizahi, ironik ve çok da böyle ahlaki olmayan bir yorum getirdi. Tabii ki öyle şeyler değil. Tamamıyla hayırlı niyet. Niyetin hayırsa tabii ki bu şeyler geçerli. Ee, trafiğe yaklaştım. Konu dağılmadan güzel bir dua ile kapatalım diyelim. Daha deminki duamızı toparlayalım.
Ne olur Allah'ım bize korkmayacak, herhangi bir şeyden korkmayacak kadar sen nasip et. Gönlümüze, ömrümüze, yaşayışımıza, hayallerimize. Ne olur Allah'ım bir tek sen bizi sev diye uğraşalım. Sen de bizim başkasının sevmesini, başkası bizi sevsin diye bizi uğraştırma. Rabbim ne olur tek telaşımız, tek derler telaşımız sen ol. Sen de bizi başkası ne der diye düşünme derdinden kurtar. İlk baştaki dua çok ehemmiyetli olduğu için tekrar edeceğim. Rabbim ne olur bir tek senden korkalım. Bir tek senden korkalım. Senden öyle güzel korkalım ki, senden öyle naif ve öyle böyle e, güzel ve temiz korkalım ki Rabbim, sen de bu dünyadaki ya da öbür dünyadaki herhangi bir şeyden korkmamıza müsaade etme. Amin diyelim. Ve selam arkadaşım. Allah gönlünü keşfetmeyi nasip etsin inşallah diyelim. Sıhhatle kalın.